Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Burak. Bugün Roblox oynuyoruz ve bu da benim ilk videom. YouTuber'ım artık ben. YouTube demeyelim de YouTuber'ım ben artık. Ve şu an araba kapışması oynuyoruz Roblox'un içinde. Bakın ben kendim 7.4T kastım ve en son bu arabayı açtım ve bu arabada Tron araba arkadaşlar. Bakın VIP'leri açmıyoruz bak. Bu Robux'lu. Para istiyor. Ben para veren bir insan değilim oyuna. Hemen şimdi size göstereyim oyun nasıl oynanıyor. Aa, beni buradan başlattı. Bakın hız kaza testi diyor. Noob'lar girer buraya Row 1'e. Gençler ben Row 1'den bir adam değilim. Row 2. Row 2 alev makinesine girelim. Arkadaşlar bilgisayardan oynamak zor benim için. Bazılarınız için de telefondan oynamak zor gelir. Aa, yanacağım, yanacağım. Yanmadım, yanmadım. Aa, öldüm. Arkadaşlar ya ben de makinede yandım ya. Of ya. Neyse arabam parçalanıyor. Derbi modu da var. Derbiye gidelim hemen. Derbi bu tarafta. Bakın derbi arena. Pro'ya katılıyorum ben. Ve giriyor, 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 giriyor. Arkadaşlar herkes tek modu geldi. Takım oyunu var. Juggernaut var. Tank savaşı var. Ve daha ne vardı? Neyse arkadaşlar. Geliyorum. Kamyon, sen niye kamyon alıyorsun? Oo, bir hasar verdim valla. Aa, adam özel güç olmuş. Işın bombası. Özel güçler var. Işın bombası, tırmık, taş ve koruma kalkanı. Hayır. Bir de elim diğer taraftan görünmesin diye tek elle oynamaya çalışıyorum. Çok zor arkadaşlar. Çok zor. Ben de kamyon alacağım. Kaçındınız. Kaçındınız. Çekil Lamborghini. Ya öf, ön tekerler koptu. Araba yalan oldu. Hadi bakayım, neredesin benim canım tankım? Tankım neredesin? Bunu almayacağım, bu çok yavaş.
Evet, canım tankımızı çıkarıyorum. Land Cruiser. Arkadaşlar siz kaşındınız. Kaşınmayacaktınız. Tank aldım. Dalın dalın. Dalın. Oh yarasın yarasın. Of. Adamın içinden geçtim. Aha mermim. Mermim açık. Şöyle mermimi basalım. Akura bak kaşınma. Kaşınma Akura. Akura sen kaşındın tamam. Ezeriz işte. Ezeriz biçeriz herkesi. Ne oldu, patladın. Bana dalan adam değil. Çünkü ben tankım. Hop. Oo, Spider. Spider canavar kamyon almış. GG. Kardeş, büyük araç alanları patlatacağım. Keyfine bak. Media Box. Media Box. Aa, tankımın burası koptu. İçeri göçtü. Aa, ya böyle bir şey olamaz ya. Bu arabayı almak istiyorum. 10 saniye. Hadi abicim. Bitecek, el bitecek. Kaçıncıyım? Z'den bir bakayım ben de. O birinciyim. Yeni girdim ve birinciyim. Oy, canavar arabaya bir yapıştırdım. Of of of, arabanın rengi de efsane. Galatasaraylıyım ben bu arada arkadaşlar. Galatasaraylıyım. Babam da öyle. Annem Beşiktaşlı. Hoppa hoppa, polis kamyonu. Polis kamyonu. Lamborghini ne yapıyorsun? Benim arabam da Lamborghini. Ya bir git kardeş. Bir git kamyon, bir git, bir git, bir git. Ya bir git, bir git, bir git. Ya bir git ya. Ağzını kırdım. Hadi kamyon, korkma korkma korkma. Of. Mini minnacık canı kaldı. <laughs> Ya <laughs> ya bu oyun çok eğlenceli ya. Çok seviyorum bu oyunu ben. Roblox'ta en sevdiğim oyun bu. Adamı GG. Sen gel. Sen bana demin vurmuştun. Adamın tekerini söktüm. Allah. Tek elle oynamaya çalıştığım için çok zor arkadaşlar. Ya bir vurma. Bir kardeş bir dur bir dur bir. Direkt sonradan girmeme rağmen birinciyim. Gençler birinci olursam yani geçemezseniz. Tabii ben tank aldım. Ama siz de büyük araç aldınız. Hak yemeyin.
Adamın kamyonu patlamış. Zıplıyor kamyonun üzerinde. Hop. Oy, boş duvar. Bakıyoruz. Aa, beni geçmiş. Oy. Abicim bir yavaş. Bir yavaş. Yavaş. Ya öf. Arabayla bir iş yapamadık. Tron arabayı alacağım ben. Tron araba. Ya öf. Üçüncüyüm abi. Açılacaksın mı? Sağ ol ya. Üf, 30 saniye kaldı. Birinci olamayacağız. <laughs> Adamın yarısını gönderdim ya. <laughs> İşte bu. Sen de gel. Sana vurdum bir tane. Çaktım ağzına. Oy oy oy, ne oluyor? Ben dördüncüyüm bu arada. Nasıl ya? Bir tane çakayım birine hadi son saniye. Otobüs! Ama bunu patlattım. Hey! Hey hey hey! Ne yapıyorsunuz gençler? Aa, bu adam kazandı ya. Bir de bu arabayla. Ya of ya. Bakıyoruz. Ben girmişim. Yok, ben değilmişim o. Ben üçüncüyüm. Son anda adamı geçmişim. Oo, ne ara bin yaptınız be kardeş. Yıkıcı güç dondurma etiketi. Yıkıcı güç olsun. Ya da dondurma etiketi. 9-3 oldu ya. Of ya. Ama 2 oldu. Abi ne olursun ben olayım. Ne olursun. Ne olursun. 13. Oldum. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Hemen seçelim bu aracı. Benim klasik tankım bu. Canım canım tankım. Bizi yenemeyeceksiniz. Video 13 dakika olunca bitiriyorum arkadaşlar. Of, benim arkadaşım da tank aldı. Gücü 1986 Leon Crow benim. Leon Crow benim. Hoppa, gümletme zamanı.
Benim yönüm niye buraya bakıyor? Gençler gelin. Of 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 of. İçinizden geçtim. Ama siz de benim içimden geçtiniz ya. Abi nasıl ya? Abi daha cici. Atarım bak. Atarım atarım acımam. Gençler gelsenize bir ya. Oğlum adam çıkmış oyundan. Ya of, adam çıkmış oyundan. Tekim ya. Tek yenemem abi ben 10 kişiyi. Bitti. Bitti abi, tank gitti. Ama abi adam oyundan çıktı. Ben saymıyorum ya. Ben saymıyorum ya. Ha bir de benim üzerimden geçin. Ha, zıplayın zıplayın zıplayın. Tabi 10'a 1 olunca yenersiniz. Bir tane daha adam olsaydı yenerdik. Adam çıkmış oyundan. Çirkef. 3 tane nakavt etmişiz. Baksana ya. Baksana 10 kişiye karşı bir kişi. Magma Arena. Arena. Gençler birazdan bitiriyorum videoyu. Buradan da size selamlarımı iletiyorum. Hop. Tankımı alıyorum. Gençler yandınız. Tabi tırmık gelirse ben yandım. Gelin gençler. 7.6 T. Free kick atayım mı size gol? Free kick golü. Şaka yapıyorum arkadaşlar. Futbol oyunu oynamıyoruz ki. Ben delirdim. Ben ne diyorum acaba ya? Ben ne diyorum bilmiyorum ya. Arkadaşlar bana gelecek misiniz? Oğlum gelsenize ya. Oğlum videonun anlamı kalmıyor. Bu el bitsin, videoyu bitireceğim. Ederim. Of bir vurdum abi adamın <laughs> aracı bitti yani. Adamın aracı bitti. <laughs> Oğlum çekil altından ya. Şşt. Ne yapıyorsun sen? Allah! Merhaba, selamun aleyküm kanka. Ben cesaretliyim. Tankın patlamış olsa bile sana dalacağım. Gel oğlum gel gel gel. Aa böyle olmuyor. Bu böyle gideceğiz.
Kankam gel bir. Direkt patladı benim tankım ya. Adamın önüne düştük. Git git. Git. Pislik herif. Arabayı açalım hemen. Ben şuna saldıracağım. Tamamen buna. Of. Benim canım gitti korumam varken. 3 milyar para kazandık. Üf. Diğeri de patlamamış zaten. Ben onu patlatacağım o zaman. Kardeş benim arabamın canı gidiyor, buna bir şey olmuyor. Git git bak. Şöyle bir uçuş. Bir. Şöyle bir yana uçuş. İki. Tırmı aldı. Oy! Adamın altından geçtim. Ya. Oğlum arabam rampadan uçtu patlamış haliyle. Vay canına. Şu Tron arabamı alacağım. Ağırlık 1.7 ton, yok artık. Hop. Oo! Şöyle bir zıplayış. Ya bir çekilin abi. Aa, bu adama vuracağım işte. Kimse, herkes kendi arasında savaşıyor. Küçükler olarak. Sen adama mı vuruyorsun? Aa, özel güç aldım. Çocuğa basacağım. Oy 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 oy. Bastım. Uçtu. Abi yine ben patladım. Ya ezme beni kardeşim. Adamlar beni eziyor ya. Oğlum koyun can derdinde, kasap et derdinde ya. Bu ne? 3 dakikaya videoyu bitiriyorum. Koyun can derdinde ya. Adam geri geri bana vuruyor ya. Koyun can derdinde. Yine düz duvara vurduk. Benim özel ya. Kanka sen hak etmedin. Ya kilimi çaldı. Bu da bize vuruyor. Tank geldi. Ya niye herkes bana bu oyunlarda kafayı takmak zorunda? Neden? Anlamıyorum. Bana biri anlatabilir mi? Videoyu mu çekmemeye çalışıyorsunuz? Aslında her zaman böyle oluyor ya. Bak adam 2 saniyede oradan kaçtı.
Adam arabasında. İkisi de bak bana saldırdı. Gördünüz mü? İkisi de. Yok abi ya. Bunlardan bir boş beklenmiyor ya. Boş bile beklenmiyor. Ya başlayacağım sizin. Hepsi full bana fokusluyor ya. Ya abi daha korumam bitmedi. Yavaş olun azıcık. Yavaş yavaş. Ne oldu? Araban uzaya mı gitti? Ya. Ya bir yavaş ya. Bir yavaş. Bak tırı nasıl döktüm. Bak adam bana gelmeye çalıştı. Arabam takılıyordu az kalsın oraya. O tırı ben patlatacağım. Daha ilk nakavtım yok. Üçüncüyüm ben. Of. Of of of. G G G G. Bura karıştı. Burası karıştı. Abicim yavaş yavaş. Oğlum dozer buraya geldi. Ben buradan çıkarım yalnız. Ben buradan çıkarım, bir daha gelirim oraya.
Ama sanki var ya 5 kat temizledim, öyle söyleyeyim. Küçücük ev.
Hoppa GG. Güle güle Pogba. İsmini bir de Pogba koymuş.
Saatlerce çalıştım yani, öyle hissediyorum.
Sanırım. İsmine bakmadım ama Pogba sanırım. Pogba Fransız bir orta saha oyuncusudur.
Herhalde, bilmiyorum.
Futbolda.
Nefesim zaten hala tam değil.
Oğlum adam <laughs> roket alıp
Hava alırken böyle şey oluyor sanki.
nitro alıp bize sürdü aracı hepimizi.
Tam dolmuyor.
Hop, oynattırmayacağız sana.
Şu an bende de
İkinciyim o.
Nefes darlığı yapıyor. Hatta
Hop güm.
5 gün falan önce dedim bir de cihaz olmadı.
Hop güm. Bir kill daha. 786'yım. Ve bakalım kaçıncı olduk. Aa, bir de kendini alkışlıyor. Bir git ya Spider. Ama tebrik ediyorum gerçekten kardeşim. İyi oynadın, kazandın.
Şey olması lazım biraz.
Oo, en çok parça bende ve ikinciyim.
Çoğalmıyor.
Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz. Hadi bay bay.